Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik akımına kapılarak ağır yaralanması ile ilgili soruşturma başlatıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç tüm delillerin dikkatle değerlendirildiğini söyledi. Yoğun bakımdaki Ferdi Zeyrek'in hayati tehlikesi ise sürüyor.
4 aydır binlerce kilometre yol yaptım.
Evinin havuzundaki makine dairesinde elektrik akımına kapıldı. Ağır yaralanan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in tedavisi yoğun bakımda sürüyor. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı. 12 kişi bilgi için 2 kişi ise şüpheli sıfatıyla ifade verdi.
Çok dinamik bir süreç. Her an değişebilir. Hani buradan iyi ya da kötü diye bir şey söylemek çok doğru olmayabilir. Şu an itibariyle elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz.
Saygıdeğer Manisalı hemşerilerim.
48 yaşındaki Ferdi Zeyrek'in yaralandığı olayla ilgili Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan açıklama geldi. Bakan Tunç, sosyal medya hesabındaki paylaşımda soruşturma başlatıldığını, bu kapsamda bir Cumhuriyet Başsavcı vekiliyle iki Cumhuriyet Savcısı görevlendirildiğini belirtti. Buna göre uzman bilirkişi heyeti evde inceleme yaptı. Havuzun elektrik tesisatında ve koruma sistemlerinde elektrik kaçağına yol açan teknik arızalar tespit edildi. Havuzun bakım ve onarımından sorumlu kişilerle olay yerinde ilk müdahaleyi gerçekleştiren itfaiye personelinin de aralarında bulunduğu 12 kişinin ifadesine başvuruldu. 2 kişi ise şüpheli sıfatıyla ifade verdi. Bakan Tunç, soruşturma olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve varsa ihmal ya da kusuru bulunanların tespiti amacıyla kapsamlı bir şekilde yürütülmekte. Tüm deliller dikkatle değerlendirilmektedir dedi.
Parası olan olmayan diye kesinlikle ayırt edilemezdi.
Yoğun bakımdaki Ferdi Zeyrek'in hayati tehlikesi ise sürüyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hastaneye giderek aileyle görüştü.
Tabii süreç zorlu bir süreç. Hasar büyük bir hasar. Tabii uzunca bir süre hipoksik kalmış olması ciddi organ hasarına ve ciddi bir elektrik yanı, elektrik kazası şeklinde karşımızda. Tüm Türkiye'den de uzmanlarla istişare halindeyiz. Onlarla da yönlendirme yapıyoruz.